Vlog çekiyorum. Şaka şaka. Arkadaşlar. Evet. Şunu görüyor musunuz? Bu bir forma. Önce açalım bunu size göstermek için. İç katmanlarını. Ben bunu açıp geleyim. Açtım iç katmanlarını. Önce normal bir şekilde kağıdı ikiye katlıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra geri açıyorsunuz ve bu yana ikiye katlıyorsunuz. Sonra geri açıp çizgiye göre şu şekilde katlıyorsunuz. Şunu böyle yapıyorsunuz. Bunu da şöyle yana kıvırıyorsunuz. Durun. Şöyle. Sonra buraya ters çeviriyorsunuz. Yani ters çevirmek zorunda değilsiniz. Buraya minik bir şekilde ama o kadar da minik olmayacak şekilde. Hatta biraz daha büyüteyim. Dur bekleyin. Böyle kıvırıyorsunuz. Sonra tekrar önünü çeviriyorsunuz. Sonra bunu şöyle. Niye böyle diye sorarsanız yakası olacak burası. Heh. Minicik kıvırıp bırakmıyorsunuz ama şöyle kıvırıyorsunuz. Heh. Bom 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 bom. Ben kocaman oldum. Ee, sonra şu ikiye katladığınız yeri şöyle katlıyorsunuz. Yani ikiye katlıyorsunuz. Sonra şu arasını görüyor musunuz bunu? Onu ama bir dakika. Bu arada formanın eğer yakalarının büyük ve güzel olmasını istiyorsanız bayağı bir küçük değil, bayağı bir kıvıracağınız. Ben bunu şöyle kıvırayım. Kıvırdım. Böyle kıvırıyorsunuz işte, durun. Ben bunu kıvırıp geleyim mi? Geleyim. Geleyim. Kıvırıp geldim. Bunu katlıyorsunuz sonra. Şu formaların kolları olacak. Dışarıda kalacak şekilde. Sonra geliyorsunuz buraya. Ama şu şekilde de katlayacaksınız. Şurayı şu tam bak. Tam tuttuğum yere, tamam mı? Oradan, ama oradan yapmak zorunda değilsiniz. İşte böyle bir yerden ama şöyle bunu biraz geçecek şekilde şöyle katlıyorsunuz.
Ee, şurayı görüyor musunuz? Şu, şuraları ee, işte ben oraya bir şey yapıp geleceğim. Bu şekilde şurasının içine sokuyorsunuz. Bu arada isterseniz içine şöyle insan da yapabilirsiniz. İsterseniz arkasına isim yazabilirsiniz. Yani o size bağlı. Görüşürüz. Bu arada forma yapmak zorunda değilsiniz.